Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bu kez yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Mümkün olduğunca değişik konularda videolar, içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kez arka planda bir değişiklik oldu. Bir değişiklik yaptım. Yine Roma'da bulunan Aşıklar Çeşmesi bu kez bilgisayarımda arka plan olarak karşınızda. Bundan önce Piazza Navona ve o meydan içerisinde yer alan eserler bulunmaktaydı. Arka planda bu kez farklı bir arka planda karşınızdayım. Peki konumuz ne? Konumuz farklı bir konu olarak bugün switch case deyimini anlatacağız. Onun için şöyle kursörümüzü de bir değiştirelim. Evet. Switch case deyimi. Biliyorsunuz genelde kanalımda işte mikro denetleyiciler, gömülü sistemler, gömülü sistemler değil de deyince tabii ki gömülü yazılımlar ve direkt olarak otomatikman yazılım konularına da burada girmek zorundayız. Yazılım konularıyla da bağlantısı var gömülü sistemlerin veya gömülü yazılımların veyahut da mikro denetleyici yazılımların. Dolayısıyla yazılımla ilgili de size mümkün olduğunca bilgiler vermeye çalışıyorum. Çünkü işimizin bir parçası elektronik donanımsa veya mekanik donanım varsa bir kısmı da yazılım. Şimdi yazılımla alakalı yine programcıların, yazılımların zaman zaman kullandıkları bir yapıdan bahsedeceğiz. Çok fazla kullanım alanı yok ama karşımıza çıkıyor. Yani mesela bir for döngüsü gibi veya while döngüsü gibi yaygın kullanıldığını söyleyemeyiz. Mesela for döngüsünün döngü yapıları içerisinde %90'lık bir ağırlığı olduğunu söylemiştik programlamada. Geriye kalan %10'luk dilimde belki while döngüsünü zaten sayıyoruz. Onun içerisinde belki switch case deyimi de katılabilir bir döngü olarak da ele alınırsa. Switch case'i bir döngü olarak da ele alıyoruz.
karar yapısı olarak da ele alıyoruz ama bence daha doğrusu, işin doğrusu şu: Switch case bir karar yapısıdır. Yani switch case deyimi bir karar yapısıdır. Şöyle diyelim, if, if else yapılarının genişletilmiş, geliştirilmiş halidir switch case. Yani bir karar yapısıdır. Sınanan değişkene göre işlemlerin seçiminde kullanılır. Yani bunu iç içe if else yapısıyla açıklayabiliriz. Yani if else yapılarının iç içe geçirilmiş hali. Switch case yapısının şöyle bir kolaylığı var. Biz switch alanında bir değişken belirliyoruz ve bu değişken bizim switch, yani anahtar değişkenimiz. Buna sayısal değerler veriliyor. Bu değerler, verilen sayısal değerler case yapısındaki değerle karşılaştırıyor. Bir de case'lerimiz var, yani durumlarımız var. Bu durumlar dediğimiz farklı durumları biz numaralarla, case'lerle parçalara ayırmışız. Her bir case'de bir kod çalıştırılıyor. Yani switch alanında belirttiğimiz değişkenin değeriyle case yapısındaki değer aynıysa o case alanındaki kod çalıştırılıyor. Bu case alanından, yapıdan ya da switch case yapısından dışarıya çıkmak için break komutu kullanılabiliyor. Bu break komutuyla switch case yapısından dışarıya, direkt olarak dışarıya çıkılabiliyor. Eğer hiçbir case koşulu sağlanmamışsa, yani switch alanındaki değişkenin değeri case ile çakışmıyorsa, case ile aynı değilse, hiçbir case koşulu sağlanmamışsa bu durumda varsayılan, yani default olan kodlar çalıştırılır. Switch case yapısı genel olarak bu. Şekil olarak ifade edersek, bakın, switch değişken, bir değişken tanımlıyoruz. Bu değişken değeri 1 ise case 1'deki işlemler gerçekleştirilir. Switch anahtar değişken değeri 2 ise case 2'deki işlemler, 3 ise case 3'teki işlemler. Eğer hiçbir case koşulu sağlanmadıysa, yani switch'in içindeki anahtar değişkeni case'deki sayılarla, case numaralarıyla örtüşmüyorsa default dediğimiz varsayılan işlemler gerçekleştirilir ve son aşamada buradaki işlemde şeydir, ya programın bittiğini ya da switch case yapısının sonlandığını belirten kısım burası. Şöyle örnek kullanım olarak, yani bunu kod yazarken biz nasıl yazacağız? Bakın, switch değişken, bir değişken tanımlayacağız. Bu değişkenin alacağı değere göre mesela bir değerini alırsa case 1'deki işlemler gerçekleştirilir.
Şurada işte işlemler var. Buradaki işlemler yapılır. Break komutuyla bu case içerisinden çıkılabilir. Eğer switch değişkenin değeri 2 olursa case 2'deki işlemler gerçekleştirilir. Yine break komutuyla bu case yapısından dışarıya çıkılabilir. Eğer switch yani anahtar değişkeni buradaki sayısal değerler olan mesela 1 ve 2 ile örtüşmüyorsa, 1 ve 2 değerleri almıyorsa, farklı bir değer alıyorsa o zaman default dediğimiz kısmın yani varsayılan case'deki işlemler gerçekleştirilir. Varsayılan işlem tercihe bağlıdır. Yine bunun içerisinden de break komutuyla dışarıya çıkabiliyoruz. Her durumda switch case yapısından break komutuyla çıkabiliriz. Bu da küme parantezimiz. Switch case yapısının başında bu yapıyı başlatan, sonuçta burada bir blok yapısı var yine. Blok yapısını başlatan bir küme parantezi ve sonlandıran bir küme parantezi bulunmakta. Evet, yapısal olarak da bu şekilde açıklayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sadece switch case deyiminin tanımladık, nasıl çalıştığını söyledik. Yani birden fazla koşulun olduğu ve bu koşullarda ki işlemlerin gerçekleştirilmesinin gerektiği, kod satırlarının çalıştırılması, koşturulmasının gerektiği programlarda switch case yapısını kullanabiliriz. Yani bir çoklu karar yapısı sunuyor bize switch case. Evet, bir sonraki videoda switch case deyiminin gömülü sistemlerde yani mikro denetleyicide nasıl uygulanacağını bir örnek üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar satırından bana iletebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar.